İl Başkanı Yasin Kavaklı, on beşinci Elazığ Orcik Festivali ve Bağ Bozumu Şenliklerine ilişkin açıklama yaparak bu ve benzeri festivallerde halkın örf ve adetlerinin göz önünde bulundurulması gerektiğini vurguladı.
Elazığ'da on dört on beş Ekim tarihleri arasında on beşinci Elazığ Orcik Festivali ve Bağ Bozumu Şenlikleri merkeze bağlı Sünd ve Kıraç köylerinde düzenlenecek. Son zamanlarda yapılan festivallerin kültür, örf, adet ve maneviyata ters yapıldığını belirten HÜDA Parti İl Başkanı Yasin Kavaklı, Orcik Festivali başta olmak üzere kentte düzenlenmek istenen festivallerde de buna dikkat edilmesi gerektiğini söyledi. Elazığ'da on, on bir, on iki Eylül tarihlerinde de üçüncü Salçalı Köfte Festivali'nin halkın inanç, örf ve geleneklerine uygun yapılmadığını belirten Kavaklı, maalesef festivaller bazen amacın dışına çıkartılarak saptırılıyor dedi. on dört on beş Ekim tarihleri arasında düzenlenecek olan on beşinci Elazığ Orcik Festivali ve Bağ Bozumu Şenliklerine de değinen Kavaklı, yapılacak olan şenliklerin halkımızın inanç, örf ve gelenekleriyle uyum içinde yapılması, israftan kaçınılması için gerekli hassasiyetin gösterilmesini ve üçüncü Salçalı Köfte Festivali'nde yaşanan olumsuzlukların bu festivalde de yaşanmamasını ümit ve temenni ediyoruz. on beşinci Elazığ Orcik Festivali ve Bağ Bozumu Şenliklerinin şehrimize ve halkımıza hayır ve bereket getirmesini temenni ediyoruz dedi.